Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Bugün sizlerle birlikte Minecraft videosuna devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben geçenki videoda ne yaptığımızı hatırlamıyorum çünkü uzun süreden beri video atmıyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum şu anda, o yüzden. Biraz araştıralım. Ev yapalım. Yani ev yapabiliriz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ev yapacağız şimdi. Bizim en sonki amacımız neydi ki? Envanterim de güzelmiş yani. En son envanterimi toplamışımdır herhalde. Şimdi arkadaşlar, geçenki bölümde hiçbir şey hatırlamıyorum geçenki bölümden bu arada. Ciddiyim. Gel buraya örümcek. Gel bakayım sen. Gel bakayım. Öldür örümcek sen onu. Öldür. Gel bakayım. Gel bakalım böyle. Yuhuu. Kim vuruyor lan bana? Gel lan buraya. Şunlara bak ya. Bildiğin ok yağmuruna tuttular beni arkadaşlar. Neyse ben şimdi sabah olsun, güzel bir yer bulayım geleyim. Arkadaşlar ben şimdi orman yolculuğuna giriyorum. Şimdi ben steklerce odun kasacağım yani böyle bir bayağı, yani steklerce dediğim bayağı bir odun kasacağım arkadaşlar. Yapabilirim inşallah. Şimdi yemek bulup yemek yiyeyim, sonra ormana dalacağım. Şimdi arkadaşlar ben odunların hepsini kesip geliyorum. Arkadaşlar o kadar fazla steklerce odun kasamadım ama şunu da detay için onu çevirmedim. Bu kadar odun kasabildim zaten yeter. Arkadaşlar şimdi ben güzel bir yer bulup geliyorum, oraya ev yapacağım. Arkadaşlar şimdi böyle bir alan buldum ben. O yüzden bu alana kurulacağım. Hatta şuraları falan ben yaptım. Şuradan itibarendir. Şuraları falan ben yaptım. Allah. Şimdi buraya evimi yapacağım. Ama şimdi şuraları biraz açmam lazım. Hemen 2 dakika açayım.
Şimdi videoyu durdurursam hiç gerek yok zaten. 2 dakikalık iş yani 2 dakika diyorum. <laughs> Allah'tan öyle değil. 2 saniyelik iş yani. Ne olacak ki bunu? Hem toprak kazanmış olurum arkadaşlar. Şimdi şunları kıralım. Şimdi arkadaşlar evin yapımını göstereceğim. Hatta Allah'ım. Koy lan koy. Ah, şurayı kaplayayım bari. Şuradan alayım. Arkadaşlar çok uzattık. Şimdi evimizi yapmaya başlayalım. Neresiydi? Ev yapacağım bölge. Burasıydı. Ha. Yok. Açık. Bak vururum. Şimdi arkadaşlar 10 blokluk yapacağım. 1, 2, 3, 4. Arkadaşlar ben bir evi bitirmeyeyim de şu zemini bir yapıp hemen geleceğim. Zemin güzel olacak. Arkadaşlar şimdi zemini bitirdim. Şimdi buraya bir duvar yapacağım. Onu bitirip geliyorum. Arkadaşlar şimdi ev böyle oldu. Ben evi tamamlayıp küçük detaylar yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Bekleyin beni. Arkadaşlar geldim ben şimdi, görürsünüz evimi tamamladım. Ortaya karışık bir şey çıktı. Şuraya da M harfi yazdım, yani benim baş harfim. Nedense bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar girişe böyle bir şey yaptım. Ortaya karışık bir şey. Kapıyı değişik yaptım. Sonra ben şuraya M harfini yapmak için çıkmıştım. Şuraya bir şey yapayım. Arkadaşlar çatıyı yapana kadar 2-3 kez gittim. Pardon, 2 kez gittim. Şey yaptım. Odun topladım. Bir gidişte hepsini toplayamadım. Şu orman olduğu aklımdan çıkmış benim. Şimdi arkadaşlar sandık yapacağız. Bakayım. Şuraya koyayım şunu. Şimdi sandık yapalım. Bekle. Arkadaşlar şimdi okeyiz. Şunu birleştirelim. Nice. Tam ok. Şimdi arkadaşlar her şeyi değerlendiriyoruz tabii ki de. Ne yapacaktım ben? Şuraya bir hemen gelelim. Bu arada şarjım kaç söyleyeyim mi? 5. Aynen 5 arkadaşlar şarj. Şimdi bir tane sandık.
Hatta ikili yapalım. Şimdi bir tane ocak, yani fırın. Sonracığıma gölün yanında olta var. Oraya bir tane iskele yaparım. Bir tane olta yaptık. Arkadaşlar sonracığıma tabela yapacağım. Şimdi iyi izleyin. Şimdi tabelayla ne yapacağım ilk önce? Eşyalarımı yerleştireyim de. Şimdi böyle olur mu? Olmadı ya. İçime sinmedi. Elmas kazmamla. Arkadaşlar geçen bölümden bir şeyler hatırlıyorum. Ama o mu? Geçen bölümde şey yapmıştık. Ev yapmıştım. Ana. Doğru. Ben geçen bölüm dışı mı ne ölmüştüm sanırım. Hatırlamıyorum tam. Ondan beri ev arıyorum. Evimi arıyordum. Sonra geldik bu evi yaptık arkadaşlar. Doğru. Hatta portal yapmıştık. Onun içine girmeye çalışıyorduk. Orada şey yapacaktık. Doğru arkadaşlar. Şimdi hemen yapmam lazım. Nerede? Tabela. Bir saniye. Gel gel gel. Hemen. Yaptım arkadaşlar. Evet. Bunu yaptım. Muhammed'in evi YouTuber. Şimdi meşalem var mı? Büyük ihtimalle vardır. Var. Oh, çıktığına dua edeceğiz. Arkadaşlar böyle küçük detaylar işte. Şunun gibi. Wow, çabuk. Geri geri geri. Ah, ne oldu? Çatla çatla çatla. Ne bakıyorsun lan? Bakma. Arkadaşlar şimdi burada videoyu kapatıyorum. Ben şunları bir öldüreyim. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar videoyu durdurmuşum. Neyse, like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ben böyle yaptım. Uyudum falan, kalktım, canavarları öldürdüm. Görüşürüz. Bay bay. Videoyu burada kapatıyorum. Video 9 dakika 10 saniye falan olacak. Bay bay.